Herkese yeni bir vlogdan daha merhaba. Arkadaşlar, dostlar, Bahçeşehir Üniversitesi'ne geldim. Bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle takip etmenizi istediğim iki tane kanal var. Bir tanesi Aslı. Kendisi yeni yeni YouTube yapmaya başlamış. Vlogunu izledim az önce. Siz de izlersiniz. Aslı kanalının adı neydi?
Direkt Aslı Nur Dirik.
Aslı Nur'u takip edin. Bir de Bahçeşehir Üniversitesi'nin Kariyer ve Gelişim Kulübü, yemin ediyorum. Oh my god.
Adamım bakma öyle, sileceksen beni bir kalemde, ellerin okşamasın.
Sercan Yaşar buraya geldi. Nasıl denk geldik? Nasıl denk geldik?
Bir şey söyleyeceğim, bana ne soracaklar?
Gayet iyisin bakayım. Hmm, pantolonun aynısından bende de var. Şaka yok ama alırım. Çok güzelmiş.
Zaten benimki de seninle aynı bedende.
Bir şey diyeceğim, döverim seni, kilo verdim ben. Bayağı inceyim arkadaşlar, farkında mısın?
Gerçekten kilo vermiş bu arada, ver bak. Bir karış beli kalmış kızın. He? Yürü.
Arkadaşlar Sercan bana böyle dedi girer girmez. Sibil, aa ip gibi bir şeysin sen nesin dedi.
Böyle girdim dedim ki oha Sibil sen misin, tanıyamadım.
Tanıyamadım falan o tarz. Neyse ben çıkıyorum, konuşuruz. Hadi bye.
Güzelmiş burası, değil mi?
Değil mi? Bahçeşehir Üniversitesi haberlerine hoş geldiniz. Biraz öyle oldu. Evet. Bir haber vardı sezdim. İki, bir, Merhaba arkadaşlar, maske takacağım. Bugün, bugün ve bugün tamamıyla beraberiz. Baş başayız. İlk durağımız şu anda Arnavutköy'e geldim. Melodi ve Ceylan'la buluşacağım. Çok uzun zaman sonra mekanlarda sosyalleşmeye başladık. Nasıl bir duygu olduğunu inanın daha hiç anlayamadım. Ay aşırı yoruldum arkadaşlar. Şimdi kızlarla bir buluşma yapacağız. Bakıyorum lokasyon. Nerede burası ya? Ha buldum, burasıymış. Şurası bakın. Ay aşırı tatlı. İlk mekan vloguma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay.
Hiç anlaşılamadı Ceylan.
Bambi.
Bambi.
Arkadaşlar Ceylan'ın yeni şaka şaka. <laughs>
Sibil niye nar suyu içmiyorsun?
Orayı ben şey çevireyim.
Arkadaşlar ben de istiyorum da benim diyetisyenim var biliyorsunuz. Saat ikide aynen.
Çevireyim oraya, hemen aktif olsunlar.
Şimdi bir espri yapardım da susuyorum. <laughs> Neyse. Abi ne kadar şeker, böyle kazaklar alıyorsun resmen.
Evet, bir tane kahverengisini de bitirdi.
Biri bana geçen şöyle bir yorum yazmış bu arada.
Ver ben.
Sibil güzel kız ama kamerayı dibine sokuyor diye. O yüzden çirkin görünüyor demiş. Allah sabrını vermiyor.
Uzak.
Terbiyesizler. Ben şaka yapıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, arkadaşlar.
Sibil bu nasıl kapanıyor ben anlamıyorum. Ele geçirdim ama.
Tamam. Ee, Ceylan kameramı geçti. Bu arada bir şey diyeceğim. Birazcık vlogla ilgili konuşuyorduk ve şunu söyleyebilirim ki Allah sabrını ben boş yapıyorum.
Tamam.
<laughs> Ceylan canlı yayındaymışız gibi takım yapıyorum.
<laughs> Ama hani biliyorsun editleyebiliyoruz istediğimiz. Hatta dedikodu bile yapalım, editleyelim falan.
Ha tamam. Okey yapalım.
Allah korusun ya.
Allah sabrını. Yaptık yapacağımız kadar ama burada olan burada kalıyor.
Aynen.
Sadece gerçekler ve gerçekleri konuştuk.
Paylaştık. Sizce ne konuştuk falan. <laughs> Influencer tayfayla buluşmak bunu gerektiriyor. Görüyorsunuz.
Oturuşuma bakar mısın?
Bak bak bakayım. Aa güzel çıkacak.
Oturuşuma bak.
Aa iyi olacak.
Sanki mi?
Ha.
Converse almışımdır.
Aynen. <laughs> Ya dalga geç.
<laughs> Böyle hani ben de her gün böyle olduğum için hiç kendimi farklı görmüyorum yani.
Yamuk çekiyorsun kendine.
Ali sen ne düşünüyorsun geçiş fotoları ile ilgili?
Alice diyor ki hadi artık diyor.
Altına da rainbow ile ilgili bir caption.
Hemen. Aynen hemen düşer.
Be a rainbow in someone else's cloud falan.
But it's called the alcohol night. The person you have called.
Bu arada bu da bilinmiş bir sözdür. Pinterest'te her yerde görebilirsiniz. <laughs> Yani hiç kendime özel değil. Neyse ben çıkıyorum, diyetisyene gidiyorum dostlar. Arkadaşlar Hazal'a geldim, diyetisyenime.
Önce şunu söylemek istiyorum. Sana yulaf verdiğim güne bin pişman. Ben bir kere yulaf verdim, üç öğün yulaf yiyor. Yaban mersini. Yaban mersini olalı böyle bir tüketim görmedi.
Bu arada aynen şey diyor, hayatımda senin kadar beri seven bir kız görmedim diyor. O da arkadaşlar gram kilo almışım bu hafta. Ya şaka gibiyim.
Değişik bir diyet tarzımız var, çok farklı. Çok değişik, çok kendine has.
<laughs> Mesela, mesela normalde birileri geliyor buraya tartılıyor ve hani böyle stresli Hazal'a bakıyor falan.
Ama olacak.
Ben böyle Hazal ya vallahi bu hafta çok bozdum falan. Hazal benden nefret ediyor. Bir de şey bu arada biliyorsun storylerimi full takip ediyor böyle Sibil'cim dün içki içmişsiniz galiba. Belli neleri gördüm.
Evet. Bana cevap yazmıyor fakat o sırada kadeh falan tokuşturuyor. Yani hani çıldırmamak elde değil.
Bu arada sen kilo vermişsin ha. Seni iyi gördüm.
Yemiyoruz. Sibil, yemiyoruz.
Aşırı iyi gördüm. Bu arada biliyorsunuz mesela Hazal'ın da diyette olması beni çok çekiyor. Hani sen diyettesin olunca hani ben de...
Ve ben diyette olup sen bozunca ben çıldırıyorum.
Evet. Aa, Garen geldi. Bu arada Garen'den keşfettim sizi.
Kim? Baskın yedik.
Var.
Hello.
Garen gel de biraz diyet nasıl yapılır anlatır mısın Sibil'e ya?
Ya nereden bilecek o ya?
Garen çok kötüyüm.
<laughs> Ya böyle bir yaban mersini yulaf tüketimi yok ya.
Yulaf çok güzel ya.
Garen ben ne yapacağım? Kilo alıp gelmişim buraya şu an. Ama kilo almamışım değil mi?
Yok. Biraz şeyler artmış ama hadi idare edeceğiz.
Kilo değil değil mi?
Ne yapıyorsun sen? Kafaya koyup yapıyorsun. Yoksa camış gibi kalıyorsun.
Garen çok kötüyüm. Ciddi gramlarca kilo almışım yani. Bu arada Derev vermiş değil mi mesela?
Evet. Derev dün heyecandan eli ayağı titredi arkadaşlar.
Buraya gelince mi?
Dört kere tarttık. Kilosuna bakıyor, gerçekten bu gerçek mi diyor, eli titriyor, tutmuyor.
Ya yerim onu.
Dört kere inçip yaptık.
Ya çok tatlı.
İnanamazsınız. Ben hayatımda bu seansı ilk kez, ilk, böyle seans ilk kez yaşadım. Diyor ki bu gerçek mi diyor, inanmıyor, bir daha iniyor, bir daha çıkıyor.
İnan. İnanılmaz.
Derev dikkat ediyor.
Ediyor.
Ben Hazal ya Derev'in yaptığı detoksu ben de mi yapsam?
Spor da yapıyorum.
Bu arada ben bugün spora gideceğim dörtte.
İyi on kilo verirsin sporda.
Garen'cim çok konuşma, sen spordan mı çıktın?
Ben de spora şimdi gidiyorum.
Ha, hadi öptüm. Size tablomu göstereyim. Bu arada en baştan beri ben şimdi bütün süreci size anlatacağım. Ayrıca bir vlog olacak. O yüzden şu anda hani diyetin ortasından başlamak istemedim. Ama siz de böyle bir gördüğünüz bu süreci. Hazal'cığım ben biliyorsun ilk geldiğim haftayı çekmedim. Hafif zayıfmışım gibi milleti kandırıp ortadan giriyorum. <laughs> Gerçek kilomu görmesinler falan diye.
Bak sayfam bak, bak sayfam bak.
Bu arada gizli diyet yapan, sana şey diyen var mı?
Yok, bizde öyle şeyler yok.
Mesela beni koyma Hazal hani.
Var, çok var.
Diyet gizli yapıyorum lütfen kimseye söyleme.
Çok çok.
En sevmediğim insan tipi.
Asla paylaşmayın. Mesela şey var, öğlen yemeğini dışarıda yemek zorundayım. Bana ona göre bir şey ver, arkadaşlarımın yanında diyet bir şey yemek istemiyorum diyen var.
Yalan söyleyecek çünkü ben diyette değilim diyecek.
Aynen.
Benim öyle ne kadar çok arkadaşım var kim bilir pislik kızlar. Bu arada ben mesela herkese böyleyim. Diyetisyenden çıktım. Şimdi diyetisyene giriyorum. Şimdi diyetisyene tekrar gireceğim falan.
Sıfır gizli saklayan maşallahım var.
Ama bence öyle olması daha normal değil mi?
Bence de. Ya kimi insan çevresiyle motive oluyor, kimi insan e, çevresiyle demotive oluyor. Şimdi burada çevre de önemli. Bazı insan tipi var ki diyet yapan bir insana aa sen niye yemiyorsun işte şöylesin böylesin o kadar çok yorum yapıyor ki aslında gene kadın düşmanı kadın oluyor.
Bu arada kadın düşmanı evet.
Öyle olunca negatif etki oluyor. Yani o diyetteyim dediğin anda daha itici olmaya başlıyor o yüzden.
Hmm.
Çevrendekilerle alakalı.
Aynen anladım. Yok yani ben de herkes git diyetisyene evet almışım falan diyor. Bizimkiler de ayı bir de. Direkt de söyler. Neyse.
Şimdi sabah kahvaltına detoksta badem sütü, yulaf, muz.
Arkadaşlar şu anda diyetisyenden çıktım. Sadece böyle bakmak istiyorum size. Başka hiç diyecek bir şeyim yok çünkü kendime açıkçası. Gerçekten gram almışım arkadaşlar. Çünkü bu hafta çok saldım diyeti ve sizin bilmediğiniz bir bilgiyi size hemen de söyleyeyim. Size aydınlatayım bir bilgiyle. Bugün Ömer'le rakı balığa gidiyoruz. Harika. Aynen böyle devam. Obez olmaya hoş geldin. Diyetisyenden çıkıp rakı balığa giden tek insan benim herhalde. Şimdi Ömer'le spora giriyoruz. Ondan sonra da rakı balığa gideceğiz. İşte biz böyle bir programların insanlarız. Biz buna manyak diyoruz. Hadi gidelim spora. Arkadaşlar ben artık buradan nefret ediyorum. Evet. Sen koş anca koşarsın.
Rahatlığı görüyor musun? Nasıl rahat?
Yalnız eller cepte falan yani. Ben böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar spora gelmiş bulunmaktayız. Ömer elleri cepte yürüyüş yapıyor. Ben işte. Evet arkadaşlar ne çalışacağımızı konuşuyoruz. Heyecanlı mısın benimle spor yapacağın için?
Heyecanlı değilim.
Niye?
Çok heyecanlıyım. Sibil çok iyi bir sporcu. O yüzden bugün acayip efsane bir eight pack falan var.
Vücudumun ne kadar güzel olduğunu konuş. Ne güzel kilo vermişim değil mi? Terbiyesiz. Arkadaşlar bittim ya, aşırı terledim şu an neyse. Arkamda Ömer spor yapıyor bir yandan. Bittim şu an. Arkadaşlar spordan çıktık. Şu an rakı balığa gitmek için hemen giyinip hazırlanacağız ve gidiyoruz. Bu arada bittim yani, bacağımı hissetmiyorum şu an Ömer ve streç yapmadık. O yüzden de biraz bittim.
Çok çalıştı çok.
Nasıl buldun spor performansımı?
Üstün.
Üstün zekam ve üstün spor performansımla muhteşem biriyim.
Uzun zaman sonra sosyalleşmek nasıl bir duygu?
Fincan mendil rica edebilir miyim?
Varım ama e,
Güzel duygu.
Bu kadar arkadaşlar işte.
Yok, sıkıntı yok ya.
<laughs> Ömer direkt saçını düzeltiyorsun. Tamam neyse, diyecek bir şeyin yok belli ki.
Senin var galiba kamerayı açtığına göre.
Evet diyorum ki uzun zaman sonra sosyalleşmek nasıl bir duygu? Ne hissediyorsun? Duygularını alalım.
Ya biz zaten sosyalleşiyorduk kendi çapımızda. Sosyal mesafe şartlarına dikkat ederek.
Ama olsun, şu an ilk defa yemeğe geldik.
Güzeldi.
Arkadaşlar on saniyede falan yemek yiyip kalktık <laughs> mecburen. Böyle olmak zorunda şu an sistemsel olarak, buna da şükür diyelim.
Allah'a şükür.
Neyse Allah'a şükür, çok şükür. Neyse çıktık şimdi. Eve gidip keyif yapacağız.
Çok sağ olun.
Çok mersi, kendinize iyi bakın. Yeniköy'ü seviyorum dostlar. Ee, arkadaşlar hayatımın en alakasız programını falan yaşıyorum şu an. Hani rakıdan çıkıp Carrefour'a gelmek ve biraz daha rakı içip evde rakı için malzeme almak falan.
Ne ala?
Şu an Carrefour'a giriyoruz. Nazo ben. Daha önce Naz'la tanıştılar mı? Arkadaşlar, aa sen ünlüsün zaten. Arkadaşlar Naz'la henüz tanışmadınız. Bir şey diyeceğim, Clubhouse'un en ünlü üyelerinden biri Naz Atlı. Naz, Naz Hanım, Naz Hanım, Naz Hanım. Arkadaşlar size yemin ederim şu an Carrefour'a girdik bu arada.
Yani yine.
Naz bir gel ya. Gel ya. Böyle yapamazsın benim vlog çekerken ben.
Abi ben sevmiyorum. Ben utanıyorum.
Hayır ben vlog çekerken böyle gidemezsin. Sebzeler çok iyi duruyor şu an. Yani sebze olsam yürürüm. <laughs> Naz bize birazcık Clubhouse dedikodusu yapabilir miyiz?
Yapabilirim.
Arkadaşlar Naz Clubhouse uygulamasını bilmiyorum, biliyor musunuz? Bayağı ünlü orada. Hani Luka Tuvalet Sırası diye biz bir Clubhouse şeyi açmıştık grubu. Ve Naz Hanım Clubhouse'un başkanlarından bir tanesi kendisi. Grubu organize eden, sürekli atan,
Clubhouse Yönetim Kurulu Başkanı.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Clubhouse Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Ömer'in Ömer'le olan fan editlerinde Naz'ı da bolca görebilirsiniz.
İşte
<laughs> Arkadaşlar günümüzün sonuna geldik. Artık batmak durumundayım çünkü burada bir keyif yapacağız. Hiçbir şekilde telefonu da elime almayacağım. Rakı içip sohbet edeceğiz. Nazlı salatalığını yiyor işte. Hayret bir şey gibi bir an şu an bu. Bu arada Naz'ın yaptığını size söylüyorum son kere. Mutfakta salatalığı kesiyor, bana böyle Sibil gel. Alt üstü iki salatalık kesecek, iki peynir çıkaracak. Gel çok işimiz var. Mesela yeni rakı bardağı aldık. Böyle fırçalaya fırçalaya yıkıyor falan rakı bardağını. Sen bence vlogger olabilirdin. Çok içerik var sende.
niye temizlik mi yapacağım?
Aynen. Ömerciğim vloguma bay bay demek ister misin?
Bay bay.
Peki.
Şöyle oldu.
Neyse dostlar, vlogu kapatıyorum. Ömer bay bay demek istiyormuş size.
Bay bay.
Ya güzel kapat.
Yani ben.
Hepinize Sibil'in kanalına abone olun falan bir şey de ya. Promote et beni. <laughs> Bak kendini görüyorsun.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Seksi bir bakış atıp görüşürüz dedi. Merhaba arkadaşlarım, dostlarım. Bilmiyorum bu videoyu devamında mı yapıyoruz artık, başka vlogla mı birleştirdik hatırlamıyorum inan ama. Bugün bir makyaj videosu yapacağız. Yanıma benim biricik kardeşim Derev Clara Kösedag'ı aldık.
Merhabalar, merhabalar. Evet.
Ben profesyonel make-up artist olarak bugün buraya geldim. İnşallah bitişine maaşımı alırım.
Arkadaşlar dolap getirmiş kız bildiğiniz. Şu anda burada bir dolap mevcut. Ve bugün kameramanımız arkadaşımız İpek bizi çekecek. <laughs> Bildiğiniz bir makyaj videosu yapıyoruz. Şu anda hani o Instagram'da gördüğümüz yabancı influencerların sürekli olarak yaptığı ince kalemle o popüler havalı makyajlardan birini yapacağız. Önceki yapmak istediğimiz makyajın hafifçe bir örneklerini gösterelim. Derev Clara Kösedağ'ın ayırdığı örneklerle. Makyaj Sibil dosyasını açtık. Şu tarz, bu tarz.
Bu tarz, bu renklerde. Tabii biraz daha abartı.
Aa, bu kız ne güzel yapıyor ya.
Bu kız zaten olay bu.
Ama Derev Clara Kösedak daha iyi yapacak.
Kosedak. Bu saçı belki yaparız.
Bu saçı çok beğendim.
Çok beğendim. Abla güzel. Ablayı bulalım. Neyse.
Arkadaşlar yemin ederim bu kızı görünce bir yerlerimi yaptırasım geliyor ki ben biliyorsunuz estetiğe karşı bir tipim yani. Tamam, hazırsak başlayalım.
Hazırım. Hadi başlayalım.
Öncelikle arkadaşlar yüzümdeki makyajımı patron Derev Kösedağ çıkarmamı söyledi. Çünkü yeniden yapacağız.
Pancı yok değil mi?
Son şu halime bakın, göreceğiz. Arkadaşlar Derev Clara Kösedağ kendince bir şeyler yapıyor. Görünüyor mu Derev?
Ee, şu ana kadar yaptığımız şeyi söylüyorum.
Derev.
Öncelikle I T'nin B B kremini kullandım. Ondan sonra bu en sevdiğim şey blush şeyi Benefit'in. Onunla yanaklara yaptım. Bir de dudağını hafif kızarttım. Ben biraz karışık gidiyorum bu arada. Sırasıyla gitmiyorum yani. Sonra kenara Glossier'ın inanılmaz güzel bir highlight'ı var. Böyle likit bir şey. Rengi inanılmaz bence, gerçekten bayılıyorum. Onu kenarlara sürdüm. Şimdilik başladık. Biraz da MAC'in şeyiyle, bronzerıyla kontür yaptık. Çok fresh olsun istiyorum yüzü. O yüzden şu an bu yeterli gibi geldi.
I feel fresh girls.
Biz şu anda eyeliner'la başlayalım. Seçelim içlerinden. Şimdi ben bir şöyle bir şey yapacağım ama bundan önce ben diyorum ki bir tane şu tarzda bir şey deneyelim.
Hmm.
Renkleri söyleyeyim sana. Bir kere pembeyle morlu bir şey yapacağım. O yüzden ben şöyle bir şey aldım. Bak sana şu üçlüyle bir şey yapmak istiyorum.
Hmm.
O da şu ama bunun ince halini yapmak istiyorum.
Aşırı iyi ya.
İlk bununla mı başlasak? Ya da ilk direkt eyeliner, ama eyeliner olarak çok renk bulamadım. E, buradaki Sephora'larda ve şeylerde yok, gratislerde renkli eyeliner.
Tamam. Renk yok.
O yüzden işte böyle şu iki renkten aldım. Bir tanesi bu lacivert. Lacivert de sana çok yakışıyor ya. Bir tane şu laciverti deneyebiliriz gibi geldi. Lacivertle başlayalım mı?
Olabilir.
Mi? Yoksa sen söyle. Açık tonlarla da başlayalım.
Arkadaşlar Derev'in aldığı küpeler falan böyle bu arada yiyeceğim.
Bak sayfam bak. Bak sayfam bak.
Şu an bu arada lacivert bir renk yapacağız. Sibil'e en çok yakışan.
Allah arkadaşlar eyeliner. Bakalım Deklara'nın eyeliner'ı ne kadar iyi. Deklara eyeliner çeker.
Deklara. Kapa gözünü. Bir hiç hareket öldürürüm ben bunu. <laughs> Döverim.
Tamam.
Kapa.
Bak eyeliner bence lacivert sana güzel de kapalı kalsın.
Mor falan giysek bunda değil mi?
Evet evet, ben şu an ne yapacağımı biliyorum. Çok heyecanlandım.
Dero sakin ol.
Ay çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Woo! Hepinize çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar gözümü açamıyorum şu an, yasak var.
Ama kuruyor. O maviyi direkt çıkarıyorum. Onun yerine mor kullanıyorum. Buna sarı ya da mor bir kazak falan bence.
Aa Dero.
Düzelteceğim daha dur.
Bayağı oluyor.
Olacak olacak.
Elini ısırasım geldi. Arkadaşlar şu an kendimi karanlık dünyanın ardına attım. Ölüm gibi bir şey bu. Ben Dero çil de istiyorum yapabilirsen.
Onu en son yapayım.
Arkadaşlar çilli filtre kullanıyorum. Şu an, şu an gözüm kapalı görmüyorsunuz ama çilli filtre kullanıyorum ya sürekli Instagram'da. Aşırı özeniyorum. Keşke çilli biri olsaydım. Çilli olan herkese de çok özeniyorum bu arada. Ve kıskanıyorum.
Ha ben...
Nasıl yapıyorsun bu arada, biraz anlat.
Şimdi en önemlisi bence renk bunlarda.
Renk uyumu.
Bayağı aslında evet. Aslında hani mavi, yeşil, mor tur üçlüsünün zaten çok güzel olacağını düşündüğüm için karıştırdım. İşte o eyeliner'ı biraz uzattım. Göz ucuna birazcık yeşilden kattım. Karışım. Sonra en son en güzeli de ben genelde yaptığımı silmeyi <laughs> seviyorum.
Niye?
Azaltıyorum şimdi. İlk başta çok sürüyorum. Sonra azaltıyorum.
Ama siz bunu yapmayın. Boşuna makyaj malzemeniz biter.
Çil <laughs> Gülerim bayağı.
Uyuyakalırsam ne olur?
Böyle mi olması planlanıyor?
Aynen. Makyajım o kadar iyi oluyor ki Derev'in şüphelerini de taktım. Birazdan makyajı size detaylı zoom'unda göstereceğim. Aşırı iyi oldu.
Evet arkadaşlar, şu anda yıkılan bir makyajla karşınızdayız. Son halini sadece gösteriyorum. Arkadaşlar şok içindeyim.
Nasıl oldu?
O kadar iyi ki.
Ben görmedim. Cidden mi?
Ama bir dakika.
Derev bakmam lazım.
Dur Sibil. <laughs> İnanılmaz.
Nasıl duruyor? Bir çevirebilir miyim kendime?
Tabii ki.
Aa, İnanılmaz olmuş. Derev. Arkadaşlar oha. Ben artık çilliyim bence. İnanılmaz beğendim.
Saatlerce göremeden bekledim.
Gözünü mü bağladın?
Mama sence nasıl olmuş? Arkadaşlar bu arada Derev dedi ki buna mor bir şey lazım. Altta Derev'in eşofmanı var. Derev'in eşofmanını giydim. Üstüme mor şey giydim falan.
Gerçekten çok çok güzel oldu. Yani şey olarak güzel oldu. Zor bir makyaj asla değil.
Tribe gireyim mi?
Zor bir makyaj asla değil. Bence herkes yapabilir.
Çok tatlı bir makyaj.
Evet, tatlı bir makyaj. Zaten konsept tatlı olmaktı. Oh my god, like you're so cute.
Oh my god, thank you Derev for the amazing makeup.
They're Claire Catherine.
Şimdi bu makyajı gördük. Şimdi round iki başla.
Hemen diğer makyaj. Dur.